Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Çay bardağınıza, çay tabağınıza da bakacağım. Bakalım neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. <clears throat> Bakın bu çay bardağınızı şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak çay bardağınızda dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizi üzen biri var şu an hayatınızda. Bu kişi artık sizi üzemeyecek. Sizi üzemeyecek, moralinizi de bozamayacak ve artık keyfinizi de kaçıramayacak. Yani sizi kim üzüyorsa onları bir bir <coughs> hayatınızdan tek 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 çıkartacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Amacınıza ulaşıyorsanız, sizin bir amacınız var. Böyle hayaliniz, hedefiniz var. O amacınıza, hayalinize ve hedefinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Yani çok az kalmış amacınıza da, hedefinize de, hayalinize de ulaşmanıza, ama dış seslere çok takılıyorsunuz. Yani dış seslere sakın ha sakın takılmayın. Kim ne dediğine takılırsanız daha çok yorulursunuz. O onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş. Hiç onları böyle kale bile almayın arkadaşlar. Arkadaşlar yüzünüzü güldürecek. Yani şu an hayatınızdaki kişi, bu sevgiliniz olur, nişanlınız, eşiniz olur. Sizin yüzünüzü güldürüyor. Buna çok sevineceksiniz arkadaşlar. Yani o kadar çok, o kadar çok sevineceksiniz ki böyle dünyalar sizin olacak. O derece diyebilirim yani, öyle söyleyeyim size. Çıkmaz olduğunuz sokaklar var arkadaşlar. Siz bu sokaklardan kurtuluyorsunuz. Yani çıkmazdasınız, bir türlü kurtulamamış, bir türlü kurtulamamışsınız ama yakın bir zamanda bu çıkmazdaki sokaklardan hiç merak etmeyin, kurtulacaksınız. Uzakta olan bir anahtar var. Onu siz alıyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin uzakta olan bir anahtarınız çıkmış. Dediğim gibi bu anahtarı siz ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlar. <coughs> Öyle söyleyeyim size. Çok önemli bir telefon haberi geliyor size arkadaşlar. Bu habere sevinçten böyle havalar uçacaksınız. Öyle bir haber. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak öyle güzel bir haber arkadaşlarım benim yani. Onu söyleyeyim size. Etrafınızda Böyle dönen dolaplar var. Bu bayanda da var, erkekte de var, dönen dolaplar var. Siz o dolapları yakalayacaksınız dostlarım. Yani hiç merak etmeyin, yakalıyorsunuz. Yakındır, öyle söyleyeyim size. Çok güzel bir tren yakalayacaksınız siz arkadaşlar. Bu tren sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sevindirecek. Çok özel, güzel bir tren yakalayacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çok böyle bunalmış, çok da daralmışsınız arkadaşlar. Bu bunalmanız da gidecek, bu daralmanız da gidecek dostlarım. <coughs> Yani bunalmanız da daralmanız da ortadan kalkıyor. Sizden böyle 3 yaş ya da 5 yaş büyük biriyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi size çok iyi gelecek. Sizi bayağı böyle bir mutlu edecek, bayağı böyle bir de sevindirecek, iyi gelecek, öyle diyeyim size. Burada hatasını telafi ediyor, biliyor musunuz? Sizin bu ayrıldığınız kişi, konuşmadığınız kişi geri dönüyor bu kişi ve hatasını da telafi ediyor arkadaşlar. Yani o kadar çok böyle sıkmış, kendini bunaltmış, böyle bir daraltmış ki. Ama şimdi hatasını telafi edecek. Sizinle konuşmak da isteyecek, görüşmek de isteyecek arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Vazgeçmek istediğiniz biri var. Ama bir türlü vazgeçemiyorsunuz. Kalbiniz dur diyor. Vazgeçme diyor. <coughs> Ama beyniniz vazgeç diyor. Böyle arada derede kalmışsınız. Yani ne yapacağımı, ne edeceğimi böyle bir şaşırdım diyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Fatma'nın F'si, Trabzon, Zonguldak, Sivas, Edirne. Bu harflerle ilgili bir sıkıntınız ya da bir stresiniz var mı? Bu sıkıntıyı da, bu stresi de ortadan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Bu sıkıntı da gidecek. Bu stres de gidecek hayatınızdan. Onu söyleyeyim size.
Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Yani siz bu soru işaretlerin cevabını alıyorsunuz dostlarım. Yani o kadar çok birikmiş birikmiş ki bu soru işaretleri. Siz hiç merak etmeyin, bunların cevabını yakın bir zamanda siz ne yapıp ne edip alacaksınız dostlarım. Sizi yanlış anlayacak. Şu an sizin görüştüğünüz, konuştuğunuz kişi bir anda böyle sizi yanlış anlamaya başlayacak. Yani en korktuğum şey yanlış anlaşılmak. Gerçekten herkeste olabiliyor bu. Sonra telafi edecek ama siz kabul etmeyeceksiniz. Yani durduk yere sizi yanlış anlayacak. Size böyle bir iftira mı atacak, bir şey mi diyecek? Yok sen yalan mı söylüyorsun, şöyle böyle. Ama hiçbir şekilde telafi etse de kabul mabul etmeyeceksiniz. Çünkü size güvenmiyor. Başkası inanacak. Yani size inanmayacak bir konuda, yani öyle söyleyeyim size. Çıkmazda olduğunuz sokaklar var arkadaşlar. Siz bu sokaklardan kurtulacaksınız. Yani çıkmazın içindesiniz. Ama siz hiç merak etmeyin, bu sokaklardan bir bir teker teker adım adım kurtulacaksınız arkadaşlar. Gönlünüz içiniz rahat olsun. Siz bazı böyle huylarınızı arkadaşlar değiştireceksiniz. Yani bunlar bana iyi gelmiyor diyorsunuz. Bazı huylarınızı <coughs> dediğim gibi bir bir teker teker adım adım değiştireceksiniz. Böylesi sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Çok büyük bir adım atıyorsunuz arkadaşlar. Hayatınız için, hedefiniz için, hayalleriniz için çok büyük adımlar atacaksınız. Bu adımlar size çok çok iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok büyük adımlar atacaksınız inşallah. Hayırlısı olursun için dostlarım. Size böyle saygılı konuşan kişi bir anda böyle size saygısız konuşmaya başlayacak, biliyor musunuz? Böyle çok şaşıracaksınız. Yani bir anda <coughs> sizinle iyi olurken bir anda böyle bir kötü, tuhaf tuhaf konuşmaya başlayacak. Almak istediğiniz bir anahtar var arkadaşlar. Bu anahtarı siz alıyorsunuz dostlarım. Bayağıdır kafanızda, aklınızda, fikrinizde bir türlü böyle bir alamamışsınız ama bu anahtarı alacaksınız siz.
Ulaşıyorsunuz. Yani amacınıza, hedefinize, hayalinize böyle yavaş yavaş adım adım ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Çok az kalmış. Sizin böyle ileriye dönük çok fazla planlarınız var. Bu planları bir bir teker teker böyle hepsini gerçekleştireceksiniz. Yani çok gerçekleştirmek istiyorum, yapmak istiyorum, şöyle böyle diyorsunuz ama bir türlü böyle bir yapamamışsınız. Ama merak etmeyin. Bunları teker teker <coughs> adım adım yapacaksınız dostlarım. Resmi kurumda özel bir işiniz olacak sizin birkaç hafta içerisinde. Bu haneden de olabilir. Yani birkaç hafta içerisinde bu özel işinizi siz hiç merak etmeyin, çözeceksiniz arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dileğiniz çok güzel akıyor ve içinde bir sürü pırıl pırıl parlayan ışıklar görüyorum. Yani siz dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz. Çok güzel ışıklar var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada müthiş çok güzel ışıklar çıkmış arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Eşinizle ya da sevgilinizle ya da nişanlınızla güzel bir haber alıyorsunuz. Bu habere çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz bir haber olacak. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir haber olacak arkadaşlar. <coughs> Onu söyleyeyim size. Çok çalışkansınız siz. Çalışkansınız, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu koşturmacaların karşılığı, mükafatını fazla fazla alacaksınız yani. Öyle böyle değil. Ben çalıştım, işte çabaladım, koşturdum, sonunda mükafatını aldım diyeceksiniz. Evet, sonunda hiç merak etmeyin. Mükafatını fazla fazla adım adım alacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, işi resmiyete döküyorsunuz artık. Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Artık işlerinizi, güçlerinizi böyle bir resmiyete dökeceksiniz. Bu resmiyete dökmek de size çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek.
Çok kalabalık bir iş ortamına girebilirsiniz siz ya da haneden biri. Bu kalabalık iş ortamı size çok iyi gelecek arkadaşlar. Size iyi gelecek, sizi mutlu edecek ve sevindirecek. Çok güzel kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Yani onu söyleyeyim size. Sırtınızda yükünüz hafifliyor. Sizin sırtınızda çok fazla yükler var. Bu yüklerden siz teker teker bir bir adım adım böyle <coughs> hepsinden kurtuluyorsunuz. Ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İstediğiniz bir iş var. Yani bayağıdır böyle aklımda fikrimde. Yani istediğim bir iş var, bir türlü gidemedim hani diyorsunuz. O işe gideceksiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz hangi işse hiç merak etmeyin, gidiyorsunuz. Biraz böyle bir hani zorlanacaksınız işinizde gücünüzde ama bu zorlanmaların karşılığını, mükafatını da fazla fazla alacaksınız. Siz birini çok fazla tepenize çıkartmışsınız. Onu kesin ve net söyleyeyim size. Yüz verdim mi aslı aslarını istiyorlar. Onu söyleyeyim. Kimseye haddinden fazla yüz vermeyin arkadaşlar. Yüz verdim mi yok şöyle olsun, yok böyle olsun, yok bir şey demez, şu bu. O tınlamıyorlar. <coughs> O yüzden hep diyorum kimseye sakın ha sakın yüz müz vermeyin arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Hayallerinizin peşinden koşun. Bırakmayın. Çünkü siz güçlüsünüz. Güçlüsünüz ve siz hayallerinizin peşinden koşarsanız bu hayallerinizi, hedeflerinizi bir bir teker teker gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. İçinizde tutmuşsunuz tutmuşsunuz bir yere kadar, şimdi patlıyorsunuz. Yani sizin bu çok yakınlarınızdan birine böyle bir patlayacaksınız arkadaşlar. Yani bekleye bekleye bir hal oldum. Bir değişen bir şey yok. Ben de o yüzden o kişiye resmen böyle bir patlayacağım diyorsunuz ve patlayacaksınız. Üzerinize çok geliyorlar. Yani sizin üzerinize çok geliyorlar. Çok da sizi üzüyorlar. Bunlara fırsat vermeyin arkadaşlarım benim. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.